Arkadaşlar bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunu fast alak, şunu biraz kısa dört dört yap, bir şeyler yap, Ctrl S gir. Şuraya gel, sprint R yap. Abi R çok rahat. Cing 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 cing. HiraNetwork'ta ilk yeniden arkadaşlar. Evet şimdi abi gecenin ikisi. Abi ben zaten 3 video gecenin ikisinde deyip durdum. Çünkü gecenin ikisinde 3 video arka arkaya çektim. Factions'ta 109 kişi var. O bir dakika şimdi. Bir dakika. Takım taklarım duruyor mu lan benim? Ha, buradaki herkes AFK büyük ihtimalle. Aynen. Buradaki herkes AFK abi. Şurada ama bir aktiflik var gibi duruyor. Yok lan, buranın da hepsi AFK, ananı avradını. Lan takım gitmiş. Adamlar takımı yemiş. YouTuber değilim arkadaşlar. Ben YouTube'u bıraktığımdan beri hiç kendimde değilim. Bir dakika şöyle. Yo yine aktifler var da YT değilim abi. YT olmayınca sarmıyor. Factions girelim biz. SA. Ha bura zaten, bura hep aktif. Bakın şimdi aynen bura full aktif. Ben buranın da hiç aktif olmadığını görmedim. Ama arkadaşlar bakın. Hira'nın sevmediğim yanlarından birini söyleyeyim ben size. Abi Hira'da yani 10.000, yani adamın 5 abonesi var. Birinin de 10.000 abonesi var. İkisine de aynı yetki tanıdıkları için, o yüzden sunucuda 100 tane YouTuber olduğu için kimse YouTuber görünce o YouTuber falan deyip de hatta çoğu trigger atıyor. Al işte. Ben niye böyle bir şey yaptım ya? Videodayım değil mi? Videoda olduğum için. Ha, bu kit YouTuber kiti zaten de. Lapis kasa anahtarı. Ha bakın şimdi benim tek Hira'ya girme sebebimi göstereyim. Tek amacım. Bir dakika şunu 10 yapıp bir açak arkadaşlar. Hadi lan 4 tane daha çıkacak. Burada var ya böyle yüksek bir kazman olacak. Eyüp mü? Eyüp, Eyüp kuraldır. Ve yüksek bir kazman olacak. Fly yetkim de var ya. Rahat rahat vur abi. Ha kaldı 3. Bazen arka arkaya veriyorsun lan, ver artık. Orul. Ver lan. Ha bunu niye olasılığını bu kadar düşük yapıyorsunuz ya? Aha. Aha 11 oldu lan, anana avradını. Demek ki alttan kazıyorlar. Paranın artışını gördünüz mü sağdan? Yemin ederim böyle böyle zengin oluyorlar. Elon Musk da zamanında lapis kazarak zengin oldu. Aha. Ya ne sanıyordunuz ya? Amerikan'ın oyunları bunlar hep. Gerçekten lapis yok mu sandınız? Bir dakika lan. Çok gaza geldim. Şunu 1 milyon yapmadan bırakmayacağım çünkü çok rahatlatıcı bir video oluyor. Götüm kalktı.
Aşırı gaza geldim. Sabaha kadar bu görevi yapabilirim ama biraz kasa açalım. Ben kasadan da para veriyordur. Lapis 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 lapis. La la lapis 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 lapis. Para veriyor mu lan? Aa, veriyor. Oo, 1 milyonum var. Oo, 11 milyonum var. Oo, tamam tamam. <laughs> Şimdi şu kasayı nasıl alıyoruz ya da ne çıkıyor içinden? Oh bitch. Motherfucker. Bunu nasıl açıyoruz? Nasıl? Ben de istiyorum bundan. Prime kasa anahtarı. O ne lan? Kids YouTube R Z. Burada durunca AFK arkadaşlar, vakit nakittir, vakit kasıyorsunuz işte, bir şeyler oluyor. Adam akıllı kazma hediye edecek var mı? Bakın YouTuber'a ne kadar ilgi gösteriyorlar. Rexay. Efendim. Şimdi bana diyecek dilenme. Ah. Bura nereye gidiyor? Aa git. Oha. Aga be. Aa, 187 PvP özlemişim. Bu ne? Jeton ne? Aa, jeton nasıl kasılıyor ki? Warp. Arena. Metin taşı. Nether. PP. End. Pandor. Şakasın. Çok iyi. Bir dakika. Kod ne? Kod. Bunları kıramıyoruz. Aha. Kesin burası. Ya burada kredi veriyor. Jeton nereden veriyor? Kredi market. 35.000, 7500, 10.000. Slash vote. Bakın şimdi arkadaşlar. Vote'ye tıklıyorsunuz, tamam mı? Bu sizi bir siteye yönlendiriyor. İzleyin. İzleyin abi. Bakın şimdi. Bir saniye arkadaşlar. Buradan isim yaz Rexay. Benim ismim Rexay. Aynen, onay ver. Vote abi. Vote verildi. Gördünüz mü arkadaşlar? Hiçbir şey yapmadım. Sadece bu ne?
Ha, kredi verdi lan bir sürü. Bu ne? Oh my god man. Zing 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 MVP event kasası, vote kasası. Event kasası. <gasps> Vote kasası. Vote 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 vote. <gasps> Sürpriz yumurta 3x. Zing. Oo. Zing. Oo. Zing. Hadi. Yes. Ha. Kralsın. Benim kazmam kaç? 15. 30 30. Var kasa. Şimdi şunlardan açak lapis. Kralsın bu arada, cidden kralsın. Canımsın, bebeğimsin. Warp Obsidian. Warp. Ya bir kere de doğru yazsam zaten ölüyordun değil mi? Şimdi tutturamayacağım. Bak onu arayacağım. Oturdum şimdi onu arayacağım. Ha, buldum. Lan her yeri kırdım dur. Tek atıyordur inşallah. Oha bir dakika. Kredi market. Kılıç zırh oyun para kategorisi. Bunlar ne olduğunu bilmiyorum. Oyun parası 20 milyon. Hayır. Şuraya gel. 30 bin, 35 bine de kasa mı alınır ya? Evet kasası. Alalım. Tamam. Slash warp kasa. Şimdi event kasa, event var. Fır. Aa bir dakika. Korsan kasa. PV1 diyek be. Şunları bir at. Bir boka yaramıyor zaten. Bir arayan burada. Bu. Bu ne? Korsan kasa. Aha. Ne çıkıyor bundan? Oo, zing. Z. Oo, boss kasa. Boss. Z. Dur, XP kasaya çek ilk. Zing. Oh yeah. Kredi. Bir dakika. Event kasası. Oğlum var ya ne şanslıyız ha. Lapis verdi bu sefer de. Sallan lapisi. İt herif. Ta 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 ta. Ben ne zaman açacağım? Ya sal abi. Sana sal dedim. Osuruk. Oh. Fly açım da havalı olayım. Şimdi bunda ne var? <gasps> Şu çıkarsa var ya. Dur hala nereye uçtum? Zing. 1 milyon. Zing. 1 milyon. Zing. Zing. Ya hadi ama lapis kasası daha iyiydi senden. Utan. Warp lapis. Bakın şimdi bahsettiğim şu konu. Oğlum dünyanın en iyi olayı da param artık hareket etmiyor.
Kendimi Thanos gibi hissediyorum. Ama bir tane bile para çıkmadı. Neyse arkadaşlar, HiraNetwork'ün bütün giriş miriş her şeyini aşağıya bırakacağım. Gelebilirsiniz. 187 Skyblock Ultra OP, Skyblock Sky 189 Nostalji ve Factions olmak üzere arkadaşlar. HiraNetwork zaten Factions sunucusu. Ben main olarak Factions olarak görüyorum. Bayağı aktif veriyor. Bayağı fightlar dönüyor. Gelebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.